Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, biz de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizleri daha da çok çalışmaya ve daha da fazla videolar atmaya götürüyor. Bugünkü videomuzda Emanet dizisinin setten yepyeni fotoğraflarını sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Emanet dizisinin başrolünü oynayan Yaman ve Seher'den yepyeni fotoğrafları sizler için bir araya getirdim ve Sessizce Bir Aşk kanalımda paylaştım. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Umarım videomu sona kadar izleyeceksiniz ve beğeneceksiniz. İyi seyirler sizlere arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Takipte kalın.